Arkadaşlar merhaba. Mutlu hafta sonları hepinize. Biz yine çalışıyoruz. Yine bizim işler bitmiyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Şimdi şoför koltuğumuzun arka tarafı kapatılıyor. Muavin koltuğunun arka tarafı kapatılıyor. Hava da çok güzel, mis gibi bugün. Zeytinburnu'ndayız. Marangozhane'de. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz umarım. Küçük abonem var benim bir tane. Atacığım, canım yeğenim, her attığım videoyu sabırsızlıkla izliyormuş. Kısa kısa diye kızıyormuş annesine. Leman teyzem bol bol video atsın anne diyormuş. Sana buradan kocaman öpücükler gönderiyorum. Sevgiler gönderiyorum. Seni seviyorum Atacığım. Masayla yatak bölümümüzü hallettik. Onları göstereceğim size birazdan. Bekleyin. Geçemedim, gösterecektim size ama şu anda kapı önünde çalışıyorlar. Bagaj bölümümüz yapılacak ama onun için önce su depolarını almamız lazım.
Şöyle indireceğim, şuraya bak.
Şu anda eski depolarımız var burada. Onları göstereyim. Onları değiştireceğiz. Şu şekilde. Şurada kötü bir tane depomuz var. Onu değiştireceğiz. Arkadan geçtim. Muratçım arkaya nasıl alıyorsun?
Ne?
Arkaya.
Evet, ona basıyorsun bir tane. Ha, almadım.
Almadı.
Demek ki almadım.
<laughs> Ben mi çevireceğim onu sürekli? Şu baharatlıklarımızı yeniledik. Mutfak bölümündeki.
Hasan yanlış mı?
Onu hallettik. Su dişimin yatak alanı değişti.
Oraya elle, oraya elle.
Masamız değişti. Sandıklarımız değişti.
Şurayı şöyle
Kocaman sandıklar yaptık.
Şurayı.
Akülerimizin konulacağı yerler. Öyle yani bitmiyor. Bitmiyor. Murat sürekli her tarafı yenilemek istediği için bitmiyor yani. Ya.
Ben gösteririm istiyorsan.
Bu gidişle biz fuara ne zaman gideceğiz hiç bilmiyorum Muratcığım. Sanmıyorum. Sana diyorum.
Ya gideriz hayatım.
Ne zaman?
Çok yakın zamanda. Güzel bir şeylermiş bunlar.
Her şeyi yeniliyorsun.
Şunların içine koyayım.
<laughs>
Kayıtta mısın hayatım?
Eniştesi Ata'ya selam söylesene burada.
Ha.
Evet.
Haydar Ata merhaba, nasılsın? <laughs>
<laughs> Çok öpüyoruz seni paşam.
Evet, burayı gösterebiliriz.
Şimdi ne yapıyorsun?
Burası şimdi mesela
Çeviremedim kameranı ya. Bir de diyorsun benimkiyle çek, benimki daha iyi.
öyle el sen çevir, sen şeyi çevir.
Çeviriyorum.
Sen dönmene gerek yok.
Göster bakayım aşkım.
Böyle.
Evet, bir önceki videoda size göstermiştik. Bar sandalyemiz vardı. Aparatı onu kullandık. Gayet de sağlıklı oldu. Sağ olsun ustamız zaten çok becerikli. Çok özenerek yapıyor. İşi gücü rast gitsin. Sandıklarımızı göster Muratcığım. Akülerimizi koyacağımız.
Buraya.
Evet. Yapıyoruz bir şeyler. Vallahi boş durmuyoruz yani. <laughs> Emek verdiğimiz her şey ortaya güzel bir şekilde çıkıyor.
Şeyi de göstersene bir tane baba.
Gösterdim baharatlığımı.
Aa, güzel oldu.
Aha, şöyle yapayım. Şunu yeniledik. Sabit olması için böyle delikli yaptık onu.
Şuradaki boşluk var bak, burada çok güzel oldu.
Evet.
Daha önceki kişi burada şey varmış. Nasıl diyeyim, buzdolabı şeklinde bir yer varmış.
Evet, bardak falan koymak için, küllük koymak için ama onu almış sahibi.
Sandık gibi, sandık gibi. Evet.
Şimdi orayı kapattık. Yani geçişimiz rahat olsun diye. Ondan sonra şu şoför tarafının arkası kapalıydı zaten. Muavin koltuğunun olduğu yer. Muratcığım müsaade eder misin?
Şunu da sökeceğim.
Ha. Burayı şimdi aynı bu şekilde hem kapatacağız. Hem görsel açıdan daha hoş durur.
Birazdan.
Gerek yok o kadar açık kalmasına. Ki oraya da bir şeyler süsleyip püsleyip asabileyim yani ben. Al hayatım biraz da sen konuş.
Hayatım ben işim var.
Konuş konuş.
Oğlum şunu sökeceğim.
<laughs> İyi tamam hadi. Sonra tekrar devam ederiz. Görüşmek üzere.